Sağlıklı bir insan diyor karaciğer hücresinde sentezlenen bir polipeptidin, bakın proteinin sentezine görev alan mRNA molekülünün diyor başlangıç ve stop kodonlar arasında bulunan kodon sayısı K'ymiş. Adım adım arkadaşlar bunları yazalım. Bakın şöyle bir mRNA'mız varmış. Tamam mı? mRNA'mız var imiş. Durdurucu ve diyor ki bize başlangıç arasında diyor K kadar kodon varmış. Kodon sayısı K kadarmış. Arkadaşlar biliyorsunuz 64 çeşit ne var? Kodon var. Üçlü var yani, tamam mı? 64 çeşit kodon bulunabilir maksimum. Bunun arkadaşlar 3 tanesi durdurucu. Kimler bunlar? Ula Ali Ali, Ula Ali gel, Ula gel Ali. Bunlar nedir? Stop kodonlarıdır. Bunlar ne yapmazlar arkadaşlar? Amino asit kodlamazlar. Amino asit karşılıkları yok bunların. Bunlar geldiği zaman arkadaşlar okunma sırası protein sentezi sonlanıyor. Bir de kim var arkadaşlar bilmeniz gereken? Bu 64'ün içerisinde 3 tanesi dedik ki durdurucu. Bir tane de arkadaşlar AUG kodonumuz var. AUG nedir bu da? Başlangıç kodonumuzdur. mRNA arkadaşlar bununla başlıyor ve bu arkadaşlar amino asit kodluyor. Bu metionini kodluyor. Yani diyelim ki şurada bir tane başlangıç kodonumuz var. AUG. Dediğimiz gibi bu metionini kodluyor. En sonunda arkadaşlar durdurucumuz var diyor bize. Arkadaşlar durdurucu 3 tane var ama mRNA'da 3 tanesi birden olmasına gerek yok. Bir tanesi bulunması yetiyor zaten. Bir mRNA'da bir tane durdurucu olur. Ha bütün mRNA'lar düşündüğümüz zaman ya bu üçünden birisi olur yani, tamam mı? Dikkat edin. Bazı sorularda arkadaşlar diyor hocam işte 3 tane durdurucu var, niye bir tane alıyorsun? Bir mRNA'da bir tane olur. 3 tane olmaz yani. Evet, Ula Ali Ali'yi de yazdık buraya, tamam, bir tanesini kullandım yani. Şimdi bu aralıkta diyor ki bize K kadar üçlü varmış. Bakın ne diyor bize? Bunun arasında diyor bulunan kodon sayısı K'ymiş. Yani üçlerin sayısı K'ymiş. Diyelim ki bu bir üçlü, bu bir üçlü. Bunların her birisi arkadaşlar ne yapıyor? Amino asit kodluyor değil mi? Bu da amino asit kodluyor. Bu da amino asit kodluyor. Böyle arkadaşlar K kadar üçlü varmış. Tamam mı? Tamam. Ve diyor ki bize bu aradaki kodonlardan bahsediyor. Şu aradaki kodonlar diyor çeşidinin diyor 61 olduğu bilindiğine göre. Ha burada 61 çeşit arkadaşlar ne varmış? Kodon varmış. Zaten arkadaşlar 64 çeşit ne var? Kodon var. 3 tanesini çıkarsanız durdurucuları şunu diyebiliriz zaten. Amino asit kodlayan maksimum 61 çeşit ne bulunabilir? Kodon bulunabilir. Burada 61 çeşit varsa arkadaşlar demek ki bütün amino asitler var burada yani. Tamam mı? Bütün çeşitler kullanılmış aslında. Bütün amino asit çeşitlerini kodlayan kodonlar var burada demek ki.
Güzel. Diyor ki tüm amino asit çeşitlerini içerir. Bu nereden çıkartıyoruz? Zaten amino asit kodlayan 61 çeşit kodonumuz var. Zaten bu da durdurucuyu çıkarmış zaten değil mi? Arada zaten 61 çeşit diyor bize kodonumuz var. Demek ki arkadaşlar bunların hepsi kodlanmış yani. Tüm 20 çeşit amino asit arkadaşlar kullanılmış demek. Diyor ki sentez sırasında diyor 60 çeşit tRNA kullanılır. Şimdi arkadaşlar sen 61 çeşit kodon kullanıyorsan zaten bunlara karşılık gelecek olan 61 çeşitte ne vardır zaten? Antikodon vardır. Yani bunun da 61 olması lazım maksimum. O yüzden bu yanlış oldu. Diyor ki K artı bir tane peptit bağ bulunur. Şimdi bağ nasıl bulacağız? Proteindeki bağ. Taşmayalım böyle dışarıya ekrandan. Şimdi arkadaşlar şimdi amino asit sayısını bulalım. Şimdi bize diyor ki burada K kadar ne varmış? Üçlü varmış. Ve dedi ki her bir üçlü bir amino asiti kodluyor. O zaman K kadar amino asit var bu aralıkta. Amino asit var. Zaten durdurucunun amino asit karşılığı yok. Stop kodonu. İşte burada şu metiyonu unutmamanız lazım. Tamam mı? Bir amino asit de buradan geliyor. Demek ki K artı bir tane ne varmış? Amino asit varmış bu proteinde. Peki protein sentezinde peptit bağını nasıl buluyorduk? Amino asitler bir araya geliyordu. Protein sentezleniyordu. Değil mi? Diyelim ki n sayıda amino asit varsa n-1 tane su açığa çıkıyordu. N-1 tane de arkadaşlar ne oluyordu? Peptit bağ kuruluyordu. Zaten her bağdan bir su çıkıyor. Demek ki neymiş? Amino asit sayısının arkadaşlar bir eksiği kadarmış peptit bağ sayısı. K artı bir amino asit sayısı olduğuna göre bunun bir eksiği ne yapar arkadaşlar? K kadar yapar. O yüzden bize K kadar demesi lazımdı peptit bağ sayısını. Bu da yanlış oldu. Cevabımız Adana olacak.